Ses geliyor. Hepinize arkadaşlar, bu videomuzda Human Fall Flat oynuyoruz arkadaşlar. Az önce mikrofon yoktu herhalde. Gelmişse de gelmiştir. Eymen'in kanalından oynuyoruz. Yanımda da Eymen var.
Zaten
Onu sen çekeceksin Eymen, öyle değil ya. Diğerini de sen çek. Çekmeyi bilmiyorsun ki çekesin.
ben hiç buradan gitmedim ki, böyle terörist mi?
Öyle olmaz oğlum, öyle olmuyor. Bak böyle oluyor.
Bir arkadaşlar önde kemiksi.
Onun amacı bu zaten.
Kemiksi oldu.
Evet. Ya Eymen yapma! Şu treni atmam lazım.
O
Şu treni.
zaman ben nasıl geleceğim? Ben de böyle.
O treni sen kendine çek. Gelirsin sonra. Heh. Şimdi şunu şöyle yapalım. Oyunda zıplama var herhalde inşallah.
Evet, X'le.
Acaba zıplaması ne kadar güç? Allah bela. Neyse. Lan sen nereye geldin? Ve Allah. Ya zıplayamadım ki. Ya bu ne? Zıplanmıyor. Ben bir şey yapacağım. Dur bir dakika.
Yaptım. Yaptım abi.
Lan sen git. Biraz bekle be.
Onu bekliyorum. Arkadaşlar bir daha
Yok yok yok, geldim.
abi ben açtım.
Aferin, sen git.
Bir kapı daha var.
Heh, ben de geldim.
İki kapıyı da açtım.
Tamam biliyorum, geliyorum.
Tek geldi.
Şimdi şöyle. Ha, o kadar da olmuyormuştur.
Bunu açalım.
Çekil. Şunu.
Onu çekemiyorsun abi.
Niye?
Çekilmiyor.
Ha. Ya bir git.
Oldu. Şunu açabiliyorsun.
Lan bir git.
Şunu açabiliyorsun.
Neyi açabiliyoruz? O ne?
Bu
İçerisinde ne var ki Allah aşkına?
hiçbir şey.
Yok, hiçbir şey yok. Değil. Diğer tarafa geçebiliyor musun?
Ben de geleceğim, dur.
Bir dakika.
Ne yapacağım?
Yok, böyle çıkılmaz bu. Bunda illa zıplaman gerek. Onu da itemiyoruz. Aa, bu ne?
O hiçbir şey.
Dur bir dakika. Ben böyle buradan çıkabiliyor muyum? Lan hayır! Oha!
Ama şurada yol var mı yani? Şuradan atlamamız gerek.
Ben mal mıyım? Yo, mal değilim. Dur bir dakika. Diğer elimi de şey yapıyorum. Ya ağzına sıçayım, dur, yaptım yaptım yaptım, anladım anladım, dur. Şöyle zıpla. Tamam. Tamam. Ve bu. Evet, yaptım.
Ne yapmam? Oradan oradan
Ben bitirirsem zaten sen de bitirmiş oluyorsun değil mi?
yok.
Allahu Ekber. Yo, bak sen de bitirmiş oldun. Bam. Video kaç saat oldu? 6 dakika. Bir 10 dakika daha çekmemiz lazım yani.
Elim kaldı.
Ha. <laughs> Neyse. Bir elini bir eline kullanamayacaksın.
Kendime tutundum.
Tamam.
Benim hiçbir yere tutunuyorum. Tamam ki.
Sol elin olmuyor mu?
Yok bak.
Lan bana tutundun, bırak beni. Lan bırak ya, düşüyordum. Oh, düşüyordum, dur. Yo bak, tutunabiliyorsun işte, küpleri falan alabiliyorsun oğlum.
Ama sadece köpüğü. Ay diğer elim kaldı yeter. Burayı ben çok iyi biliyorum. Ama küpü sen getir.
Küp mü? Nasıl getireceğiz bize arkadaşlar?
Aşağı. Ben burada zaten küp var.
Ağzına sıçayım. Öleceğim herhalde. Oh. Oh.
Niye?
Buradan oraya çıkabiliyorsam zaten oyunu
Ben bir kere çıktım. Oradan da zıplayıp hemen oraya.
o zaman oyun yapımcıları mal falan herhalde. Sen <laughs> oluyormuş. Oğlum oyunun yapımcıları mal falan mı?
Neredesin?
Dur bir dakika biraz bekle be. Oyunun sesini kıssana Eymen. Heh, siz de oyunun sesi gelir ama biz kıstık şu an. Eymen önümden çekil Eymen. Heh.
Ben nasıl geleceğim?
Yapacaksın neyse. Geleceğim diye bir şey yok. Sen de aynı şekli yap diyeceğim. Sen de o taraftan gelmeye çalış işte.
Beni bekle.
Ama ben bitirirsem sen de bitirmiş olursun. Unuttun mu? Evet küpü mükemmel yaptık. Küp gel be. Şöyle Allah olmadı dur. Şöyle hadi. Heh, tamam. Şimdi kaldır tamam. Ben bitiriyorum herhalde.
Ben kazanırım. Kazanırım. Senin çok.
Ağzına sıçayım ya.
İşte çok zor. Bölüm imkansız abi. Biz ikimiz gelmemiz zor.
O bölüm değil ki bir kere. Aa geliyorsun işte geldin. Gel koçum. Şimdi sen onu sağa doğru ittirsene o kırmızı vagonu. Kırmızı vagonu sağa doğru ama sağa. İki elinle ittirirsen daha neyse. Şimdi tamam. Şimdi ben onun üstüne bineceğim.
Ama ben tek taşıyacağım. Sen bitirdiğin için ben de bitirdim.
Aynen. Aynen.
Ben bu bölümü tek başıma yapmaya çalışıyorum.
Tek başına da oluyor da dur. Ha.
Değil mi?
Aa dur. Tamam çek. Şimdi sağa doğru yine çek deyince çek tamam mı? Ama çek deyince çek. Aa dur küpü yapamadım. Heh, dur. Tamam çek. Çek tulumbayı. Ya hemen öyle mi çekilir ya? Ben direkt zıpladım işte. Ve wee.
Vıy, vıy, vıy.
Ve sen de V oldun ve bam.
Vıy. Bu bölümü ben hiç gelmedim.
Ben ilk defa.
Bu bölüm biraz zordur. Ama yaparsın ya. <laughs>
Oha. Oğlum ya niye kalkamadım ben?
Daha ben yapamadım lan.
Ben kalkamıyorum. Korkma.
Bu bölümden sonra videoyu bitiririz. Tamam. Oğlum bana oyun mu öğretiyorsun lan oyun? Neymiş? X'e basınca zıpladı. Oğlum biliyorum lan ben.
Beni bekle.
Oğlum ben bitirirsem sen de bitirmiş olursun.
İşte. Ben direkt burada zaten pratik var.
Oo. Oğlum ben bilgisayarda da iyi oynuyorum. Bunda da bir oyun oynuyorum ha. Ama bilgisayarda daha kolay oluyor. Çünkü joystick çok zor.
Ay Allah.
Değil mi Eymen? Joystick bayağı zor değil mi?
Niye?
Ama bilgisayar hala oluyor. Çünkü bilgisayarda klavye oluyor. Hayır düşeceğim. Düşeceğim. Düşmek istemiyorum. O kadar yol aldım. Heh. Oh.
Sanırım geliyorum.
Aferin. Gel. Gel. Gel ben o. Uy. Eh, tamam oldu. Şöyle. Tamam. Lan oha dur hayvan herif. Hadi. Hayır. Böyle zıpla. Çek. Oh tamam oldu. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Zıpla. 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 Tamam. Oh. Huh.
Beni
Oyunu bitirdin mi güzel arkadaşım?
Hayır, düşmek istemiyorum.
<laughs> Sol elini de koy. Eymen maalesef düşeceksin. Ben bu niye itemiyorum ben bunu?
Hayır. Ben zaten buradan gidiş var mı?
Ama zaten buradan da gidiş varmış. Oo ama dur. Oradan da gidiş varmış varmış. Ama şey varmış. Şöyle zıpla. Uy. Ay. Al. Şöyle. Şöyle zıpla. Tamam. Oo. Hayır. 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 O kadar yol gittim. Şakasın. En başa mı düşeceğim?
Benim şey değil mi? Ödüm bokuma karıştı. Ödüm baştan başlasaydı var ya. Videoyu direkt bitirmiştim ben.
Tek kişilik yapamaz.
Demek ki oyun da kaydetme. Ama oyun tek kişilik de oynanıyor. Nasıl olmaz? Bu haritalar multiplayer haritası mı oldu zannediyorsun? Tek kişilik haritalar bunlar. Aslında tek kişilik de yapmamız lazım ama senin mallığın.
Sensin mal.
<laughs> Tamam. Bu arada mikrofonu <laughs> kapalıymış. <laughs> Mikrofonunu aç. Ha, şimdi sesin daha net geliyor.
Arkadaşlar abim mal. Bana mal dedi ama o mal.
Yok değil. Allah bin belanı versin ya. Klavye bağlanmıyor ama bağlansa da çok da uzun değil ki bu klavye. Aa dur bu biraz gitmiş. Oğlum direkt bunu tamamen şuraya yapsana Enes. Çok çok akıllıyım oğlum. Tek yap şuraya. Tamam. Tamam. Şimdi yapıyor muyuz? Allahu Ekber. İyi, oh, sonunda yaptım. Tamam, bunu yaparsın zaten. Tamam. Tamam. Tamam yaptım. Yaptım o. Sen hala şey değil misin? Bu arada benim ekranım sol taraftaki ekran, Eymen'in sağ taraf. Eymen'in hala sağda. Oo, bayağı zor gibi. Dur. Tamam.
Hayır.
Dur yapacağım ama bu kolaymış.
Geliyorum abi.
Aferin. Hoppa. Sonunda.